Merhaba fenseverler. DNA ve genetik kod ünitesinin son konusu olan biyoteknoloji ve genetik mühendisliği ile beraberiz. Başlayalım. Biyoteknoloji daha kapsamlıdır. Genetik mühendisliği ise daha dar bir alanı kapsadığı için genetik mühendisliği ile başlamayı tercih ettim. Genetik mühendisliği canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek yeni işlevler kazandırmak için araştırmalar yapan bilim dalına denir. Şimdi canlının özellikleri var. Sen onu değiştirip geliştirmek istiyorsun. Yeni işlevler kazandırmak istiyorsun. Genetik mühendisliği DNA üzerinde yapılan değişikliklerle ilgilidir. İstenilen genleri seçersin, çoğaltırsın, farklı canlılara ait genleri birleştirirsin. Bir genin başka bir canlı tarafından oraya aktarılmasını sağlarsın. Bunlarla ilgilenen bilim dalı genetik mühendisidir. Yani DNA parçalarını değiştirip ekleme, çıkarma yaptığınız alan. Şimdi genetik mühendisliğinden direkt biyoteknolojiye geçeceğim ama genetik mühendisliğine geri döneceğim. Yani amacını anlayalım. Yani istenilen özelliklerin seçilip çoğaltılması ile ilgili bir şey bu. DNA parçalarıyla. Ama biyoteknolojiye geldiğinizde genetik mühendisliğinin araştırmalarından yararlanıp onun araştırmalarıyla ürün üretirler. Altını çizeceğim nokta bu. Biyoteknoloji ile genetik mühendisliğini ayırt etmek istiyorsanız şöyle bir şey. Biyoteknoloji genetik mühendisliğini altında çalıştırıyor. Genetik mühendisliği bilimsel çalışmalar yaparken biyoteknoloji o çıkan ürünü satma derdinde. Yani biraz biyoteknoloji işin duygusal boyutunda. Teknoloji geliştireceksin. Peki örnek verelim, daha iyi anlayacaksınız. İnsanda insülin üretimini sağlayan bir gen var. Bu geni bakteriye aktarırsanız bunu genetik mühendisliği tarafından yaparsın. Yani bir aktarım işlemi var. Bilimsel bir çalışma. Çok güzel, işte insülin üretilsin diye oradan oraya aktarıyorsun, genetik mühendisliği. Ama gidiyor biyoteknoloji. Genleri değiştirilmiş bakterilerden insülin hormonu üretip bunu satacak sana. Bu da biyoteknolojinin alanı. Aradaki fark bu işte. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Biyoteknoloji genetik mühendisliği ve yöntemlerini araç olarak kullanıyor. Kim kullanıyor? Biyoteknoloji genetik mühendisliğini kullanıyor altında. Örneklerimize devam. Kutuplarda yaşayan bir balıktan alınan bir genin domates ve çileğe aktarılması. Bunu genetik mühendisi yaparken soğukta yetişebilen domates ve çilek tohumları üretip sana satacak. Bu da biyoteknoloji. Kanser gibi ölümcül hastalıklara karşı yapılan binlerce araştırma var. Genetik mühendisleri yapıyor bu araştırmayı. Onlara karşı kanserle ilgili bir tedavi ve ilaç çıkaran da biyoteknoloji oluyor işte. Anladınız mı oradaki farkı?
Birinde biyoteknolojide amaç ürün çıkarmak. O ürünü sana satacak çünkü. Tabii bu biyoteknoloji böyle bir günde çıkmadı. Yani çok basit bir yöntemde şu an siz de evde biyoteknoloji çalışmalar yapıyorsunuz. Yani en azından ailenizden birisi yapıyordur. O da yoğurt mayalamak, peynir yapmak, hamur mayalamak, turşu yapmak. Bunlar geleneksel biyoteknoloji. Yani çok eski yıllara dayalıdır. Biyoteknoloji daha bu yüzyılda çıkmadı. Çok eskiden çıkan bir çalışma. Geleneksel biyoteknolojik uygulamalar çok eski zamanlara dayanır. Turşu, peynir, hamur yapımı, yoğurt yapımı buraya girer. Burada şimdi yabancı belki bir kelime gelecek size. Islah çalışmaları da buraya girer. Şimdi ıslah ne demek? İşte burada. Islah, düzeltme ve iyileştirme. Şöyle yapalım. Şimdi bu canlılarla ilgili ıslah çalışması yapıldı mı? Yapıldı. Orta Asya'da Türklere gidip baktığınızda kısa bacaklı bir de uzun bacaklı atlar vardı. Onlar gittiler, hızlı koştuğu için uzun bacaklı atları çiftleştirdiler ve uzun bacaklı atların hayatta kalmasını, hayatına devam etmesini sağladılar. Kısa boylar, kısa bacaklılar hayatta kalamadılar diyelim. Ya da üreme şansı bulamadılar. İnekte yapıyoruz bunları. Bol süt veren, bol et veren inekleri çiftleştirmiyor muyuz? Az süt verenler nesli tükeniyor ve azalıyorlar. Domateste de bol sulu olan falan filan. Çiftleştirme olaylarında bunu. Bir dakika. Bu benim geçmiş ünitelerde bir şey canlandırması lazım kafamda. Bakın biz insan ırkı dışarıdan müdahale edip uzun bacaklı atları hayatta tutup kısa bacakların neslinin tükenmesine sebep oluyoruz. Bu tamam, bir ıslah çalışması. Yani iyileştirme, düzeltme veya şunu da yapabilirsiniz. Uzun bacaklıyla kısa bacaklıyı çiftleştirirsiniz. Buradan uzun bacak baskın olduğu için yavrular uzun bacaklı çıkma ihtimali fazla olacaktır. Uzun bacaklı çıkınca da diyeceksiniz ha, tamam, bu ıslah tuttu. Ha, arada çekinikler de bir araya gelebilir. Kalıtımda öğrenmiştik. Kısa bacaklı yavrular da doğabilir yalnız burada. Bu da geleneksel biyoteknolojinin olumsuz yanı. Ha, bu arada daha bir olumsuzluğu daha var. Yani bir günde olmuyor bu işler. Yani bu kadar uzun bacaklı atın bugüne gelesiye kadar yüzyıllar geçmiştir. Böyle bir sıkıntısı var işte. O zaman şöyle diyelim mi? İstenilen özelliklere sahip olan canlıların seçilip eşleştirilmesiyle, yani çiftleştirilmesiyle istenilen özellikleri taşıyan yeni bireylerin elde edilmesine geleneksel ıslah denir. Biraz demiştim, az önce uyarmıştım. Benim istediğim şekilde belirliyorum ya ben bunu. Birileri hayatta kalıyor, birileri ölüyor, birilerinin nesli tükeniyor, birilerinin nesli devam ediyor. Biz buna seçilim diyorduk değil mi? Doğal seçilim diyorduk. Ama burada ben hayata bırakmadım bunu. Ben insan olarak müdahale ettiğim için bu yapay seçilimdir. Bu atlardan seçip ben uzun bacakları ben seçtim çünkü.
Aynısını Meksika'da yapmışlar. Eskiden 12-13 santim uzunluğunda olan mısır bitkisinin, şunları minnacık minnacık bitki düşünsene bir karış ya. Bu kadar mısır bitkileri varmış. Bir de uzun mısır bitkileri. Bu insanoğlu mısırı da sevince uzun boyluları eşleştirmişler. Ya da uzunla kısayı eşleştirmişler. Biliyorsunuz uzun baskın. Baskın olunca kısa boyluların nesli tükenmiş. Sadece meydan kime kalmış? Uzun boylu, uzayan, büyük büyük, belki boyumuzu geçen mısırlara kalmış meydan. Ben burada kimi seçtim? Uzun boyları. Al sana bir yapay seçilim daha. Yapay seçilimle geleneksel bir ıslah çalışması yaptım. Buydu yani. Geleneksel ıslah çalışmalarında istenilen ürün çok uzun zaman sonra ortaya çıkar. İstediğim ürün buydu, yüzyıllar aldı. İstenilen özelliklerle beraber istenmeyen özellikler de aktarılabilir. Yani burada kısa boylar da çıkabilecektir orada eşleştirme yapılınca. Baskın çekinik muhabbetlerine girersek uzun sürer bu olay. İstenmeyen özellikler de çıkabilir diyor. Geleneksel biyoteknolojide kullanılan yöntem daha çok neymiş? Islah için yapay seçilim. Buyurun, burada yapay seçilimle ilgili bir sürü örnek var. İnsanlar tarafından canlılar arasındaki üstün organizmaların seçilerek üretilmesine ve bunların kontrollü olarak geliştirilmesine yapay seçilim denir. Üstün olanları aldım, işime yaramayanları kenara çektim. Şöyle bakalım. Bu kitaplarda çok çıkmaya başladı. Buyurun çözelim. Yabani lahana bitkisi yüzyıllar boyunca geleneksel ıslah yöntemleriyle, yani yapay seçilimle brokoli, karnabahar ve lahanaya dönüştürülmüş. Yani güzel bir şeyle karşılaştım ben. Bir çeşitlilik çıktı ortaya. Yani yapay seçilim sayesinde çeşitliliği arttırabilirsiniz böyle. Buradan bu örnek çıkar. Bak. Yapay seçilim hem bitkilerde hem de hayvanlara çok fazla sayıda çeşitlilik oluşturmuştur. Olumlu yanı da bu diyebilirsiniz. Şu an yabani lahana yok değil mi ortalıkta? Onun yerine lahana var, onun yerine brokoli var, onun yerine karnabahar var. Bir sürü evcil hayvanımız var. Uyum sağlayan kediler hayatta kaldı. Değil mi? Evimizde besledik falan filan. Ama uyum sağlayamayan Anadolu leoparı şu an nesli tükenmek üzere. Çünkü evcilleşmek istemedi o hayvan. Tuz etkilerine göre dayanıklı buğdaylar üretmek için tuza karşı dirençsiz olanlarla dirençli olanları eşleştirmişler, çiftleştirmişler diyelim, çaprazlamışlar. Dirençsiz, tuza dirençsizle tuza dirençli olanları ve etraf hep ne olmuş? Dirençli buğdaylara dönmüş. Buğdayları dirençli hale getirdim. Bu da bir yapay seçilim. Çünkü tuza dirençsiz olanlar yok oldu. Yapay seçilimle ekonomik anlamda çok ürün veren canlılar istenir. Yani ekonomik olarak hangisi işime yarıyorsa onu çoğaltıyorum ben. Ben yapay seçilim. Doğaya bıraksaydım belki yabani lahana kazanacaktı.
Doğaya bırakmadık. Modern biyoteknolojiye gelelim. Yani tamam, geleneksel bizim yaptıklarımız. Modern biyoteknoloji biz evde yapamayız bunları. Bunun için laboratuvar ortamına bizim burada işte genetik mühendisine ihtiyacımız var. Biyoteknoloji genetik mühendisliğini, biyolojiyi, biyokimyayı, kimyayı, kimya mühendisliğini ve mühendislik bilimlerini kullanacaktır işte. Kapsamlıdır biyoteknoloji. Modern biyoteknolojik yöntemler, temel bilimler ve mühendislik ilkelerini canlılara uygulayarak kısa sürede, az önceki geleneksel ıslah uzun sürüyordu. Ticari ürünler elde etmek. Ne amaç? Teşhis, tedavi hastalıkları, gıda maddelerinin çok kaliteli hale getirilmesi, suların arıtılması, suçluların belirlenmesi, insülin üretimi, aşı üretimi, böceklerin yok edemediği tarımsal ürünleri. Değil mi? O zaman burada böcekler benim tarımsal ürünlerine zarar vermiyorsa tarlama ilaç sıkmam. İlaç sıkmama gerek kalmaz. Bakın biyoteknolojinin olumlu bir yanı. Değil mi? Ama bu arada şey var, olumsuz bir yan da çıkar ortaya. Şöyle diyebilirsiniz. Ya bu böcekler ne yiyecek? Bir şey yiyemeyecek. Böceklerin sayısı azalacak. Böcekleri yiyen kuşlar da bu durumdan etkilenecek. Ha, bu sefer besin zincirini bozdun. Bakın biyoteknolojinin hem olumlu hem de olumsuz yanı beraber geldi. Daha önce söylediğimiz gibi biyoteknoloji genetik mühendisliği ve yöntemlerini araç olarak kullanır. Yani onu kullanacağız. Peki bu genetik mühendisliğinin yöntemleri neler? Gen aktarımı, gen tedavisi, klonlama, DNA parmak izi ve GDO, genetiği değiştirilmiş organizma, genetik mühendisliğinin yöntemleri. İşte bu yöntemlerle biyoteknoloji yapacağız ve satacağız. Buyurun. Genetik mühendisliğinin uygulamaları. Birinci uygulama gen aktarımı. Adı üstünde gen aktaracaksın. Yani bir canlıdan diğer canlıya gen aktarılacak. Bizim burada bir tane geni değiştirecek bir tane DNA'mız var. Diyelim ki bu çilek olsun. Çileğin DNA'sında soğuğa karşı dayanıklı olma özelliği yok diyelim. Kutuplarda yaşayan, soğuk sularda yaşayan bir balıktan soğuğa karşı dayanıklı olma genini alıyorum. Tabi bu arada benim çilekten o gen parçasını çıkarıyorum. Ve soğuğa karşı dayanıklı olma genini ona aktarıyorum. Bak bir canlıdan diğer canlıya aktardım. Adı üstünde gen aktarımı. O zaman bu bizim çileğimiz de ne hale dönüştü? Soğuğa karşı dayanıklı hale dönüştü. O zaman gen aktarımında aktarılan gen aktarıldığı o canlıya da aynı özelliği kazandıracaktır. Artık çileğimiz soğuğa dayanıklı. Balığa bir şey olmadı, merak etmeyin. Balıktan kopyalayıp da aldım ben onu çünkü. Örneklere başlayalım. Dil balığındaki donmayı önleyen gen alabalığa aktarıyor ve alabalık da soğuk sularda yaşıyor. Aktardım. Kutuplarda yaşayan bir balıktan alınan genin domates ve çileğe aktarılarak ürünlerin soğuk iklimlerde yaşaması sağlanmış. Tamam. Aktarım var. İnsülin üretiminden sorumlu gen bakterilere aktarılıyor. Bakterilerin de insülin üretilmesi sağlanıyor. Bakın geni aktarma işlemi, bakteriye aktarma genetik mühendisi, insülin üretilmesi biyoteknoloji. Biyoteknoloji kimden yardım aldı? Kimi kullandı? Genetik mühendisliğini kullandı.
İnsanda olan bir gen, bizim pankreasımızda insülin üretiliyor biliyorsunuz. O geni almışız. Bu yönteme benzer şekilde bakterinin DNA'sının bir kısmını çıkarıp bizim insülin üretme genini yerleştirmişiz ve bakteri de insülin üretmeye başlamış. Bunu da sonra piyasada satmışız. Satınca biyoteknolojiye girdi. Ateş böceğinin ışık saçma geni var. O genini alıyorum. Tütün bitkisine aktarıyorum. Tütün de ışık saçıyor ve parlak parlak yanıyor. Gen aktarımı bundan ibaret. Bir canlıdan diğer canlıya işe yarar geni alıp aktarmak. Onunla ilgili bir soru var karşımıza. Bakın balıkta soğuğa, donmaya karşı olan gene bir isim vermişler. Antifriz geni. O geni kime aktarmışlar? Bu fareye. Soğuk ortamda doku kaybına uğramadan yaşamlarını devam ettirebilen bazı canlılara soğuğa karşı dirençli bir gen tespit edildi. Bu gene antifriz geni dendi. Soğuğa karşı dirençli. Bunu alıp bir tane deney faresine, yani antifriz genine sahip bir fareye aktarmışım. Bir de normal bir fare var. Bu fare ile normal fareyi çiftleştirmişler. Şu ikisini çiftleştirmişler. Elde edilen yavrulardan antifriz geni özelliği taşıyanlar seçildi. Demek ki olumlu sonuçlar elde etmişiz. Seçilen fareler kendi aralarında çiftleştirmeye uzun süre devam edildi. Yani bu yavrular bir daha çaprazlanmış. 20 kuşak sonra hala devam ediyor. Ne geni? Antifriz geni hala özelliğini göstermeye devam etmiş. Bu çalışmalardan ben ne anladım? Deney farelerine normalde sahip olmadıkları bir özellik gen tedavisiyle kazandırılmıştır. Deney faresine normalde olmadığı bir özellik deney farelerine, yani antifriz geni aktarılmış. Kazandırdım. Gen tedavisi mi? Gen tedavisiyle mi kazandırdım ama? Yoksa gen aktarımı mı? Aktarım yanlış. Evet, ona olmadığı bir özellik yaptım ben ama dışarıdan başka bir canlıdan aktardım. Belli bir özellikten sorumlu kalıtım faktörü farklı canlı türlerinde benzer işlev görebilir. Farklı canlı türlerinde benzer evet gördü. Onlar da artık soğuğa dayanıklı hale geldiler. Yapılan bu işlemde antifriz geni taşıyan farelerin oda sıcaklığında yaşaması mümkün olmuştur. Oda sıcaklığında yaşaması için yapmadım ki ben bunu. Daha soğuklarda. Yani bu biraz saçma. Yalnız 2 işaretliyoruz. Adana. Tamam mı? Oda sıcaklığı çünkü 25 derece. 25 derecede yaşaması için yapmadım ki ben bunu. Eksilerde. Diğer yöntem gen tedavisi. Gen tedavisinde olay şu. Başka bir canlıdan gen almak yok. Bizim bu DNA'mıza bir sıkıntı var. O sıkıntıyı virüsler yardımıyla tedavi ediyoruz. Şöyle yapıyoruz. Zararlı genleri etkisiz hale getirmek ve tedavi etmek amacıyla tedavi edici genin hastalara aktarılmasına gen tedavisi denir. Gen tedavisinde mikroorganizmaları yani virüsleri kullanabilirsiniz. Nasıl kullanacaksınız? Şimdi bir virüs uyduruktan şöyle çiziyorum. Kendi DNA'sı var ve biliyoruz ki virüsler her bir hücreye, her seçtiği bir konakçı hücresi vardır onun. Rastgele her hücreye saldırmaz. Biraz uçarı bir örnek vereceğim. Renk körlüğü. Şimdi diyelim ki bu virüs göze saldırıyor. Gözümüze zarar veriyordu normalde. Ben onun kendi DNA'sını çıkarıyorum. Onun DNA'sını çıkarıp O renk körlüğünü önleyici geni koyuyorum içine. Biliyorum ki virüs doğruca nereye gidecek? Göze gidecek. Göze konakladığında orada bu DNA parçasını bırakacak. Bu DNA parçası da şuradaki onarım işini yapacak. Yani DNA'yı başka bir canlıdan alıp getirmedim ben. Kendi DNA'mdı. Kendi DNA'mı tedavi ettim ve eskisiyle yer değiştirmem lazım. Olay bundan ibaret. Böylelikle hastalıkların önüne geçilebileceği söyleniyor. Tekrar ediyorum, gen tedavisini lütfen gen aktarımıyla karıştırmayın. Gen aktarımında iki çeşit canlı var. Bir canlının özelliği diğer canlıya aktarılıyor. Gen tedavisinde kendinizde hastalık yapan gen tedavi ediliyor. Bu kadar. DNA parmak izi. Hemen aklımıza parmak izi geliyor değil mi? Buraya da onu koydum zaten de o değil. DNA parmak izinin normal parmak iziyle alakası yoktur. DNA'daki genlerin, nükleotitlerin diziliminin çıkarılmasıdır. Yani senin o DNA'ndaki adenin, timin, guanin, sitozin var ya, o yüzden parmak için, bakın parmak izinin içerisinde onları yaptım bilerek. Bu adenin, timin, guanin, sitozin dizilimini çıkarıyorlar senin. Buna biz halk arasında ne diyoruz biliyor musunuz? DNA testi. DNA testi dediğiniz şey aslında DNA parmak izidir aslında gerçek adı. Oradaki DNA dizilimine bakarsın, ona da bakarsın. Aa, bu çocuklar kardeş, bunun annesi babası buymuş gibi veya bir ceset yüzü tanınmayacak halde onun DNA'sına bakarak, karşılaştırma yaparak kime ait olduğunu bulursun cesedin. Tamam mı? Cesetlerde veya suç işlenmiş, orada saç teli falan düşürmüş adam. Ona bakarak DNA testi diyorsunuz ya. DNA parmak iziyle adamın DNA dizilimini çıkarırlar, karşılaştırırlar. Olay biter. Veya işte bu çocuk hastanede karıştı ki bizim çocuğumuz mu, annelik babalık testlerinde kullanılıyor. Klonlamaya gelelim. Klonlama seçilen bir canlının bir özelliğin ya da birçok kopyasının oluşturulması. Yani birden fazla kopya yapacaksın. Bunun için şuna ihtiyacın var. Bu ilk koyunda yapıldığı için koyun resmi var burada gördüğünüz gibi. A koyununun yumurtasını alıyorum. Yumurtasından çekirdeğini çıkarıp atıyorum. Boş bir yumurtam var şu an. A koyunuyla işim bitti. B koyununa geldiğimde B'nin vücudundan bir hücre alıyorum. Vücut hücresinin çekirdeğini çıkarıp bu sefer hücreyi atıyorum. Çekirdeğini alıyorum. Bakın bizim için önemli olan çekirdek. Çekirdek kime ait? B koyununa. Çekirdeğin içinde çünkü ne var? DNA var. Şifreleri var bunun. Ve bunu gittim yumurtanın içine yerleştirdim. Yumurta A'ya ait. Çekirdek B'ye ait. Ve buna elektrik şoku verdim. Artık bunun adı zigot. Çünkü bir birleşme oldu. Sperm yumurta gibi olmasa da bir birleşme oldu. Ve elektrik şokuyla onu neye çevirdim? Bölünmeler yaşadı. Embriyo. Bu bölünmelere biz 7. sınıfta mitoz diyorduk. Sonra bu embriyoyu aldı. Başka da bir üçüncü koyun bulundu ve onun rahmine yerleştirildi. Bu koyun hamile kaldı. Belli bir zaman sonra bir doğum yaptı ve çıkan koyun B'ye benzedi. Çünkü ben B'nin çekirdeğini aldım. Kimin çekirdeğini aldıysanız onun DNA'sı alındığı için onun kopyasını yaparsınız. Olay bundan ibaret.
Kalıtsal bu olay bundur. İlk yapılan koyun da Dolly. Fazla uzatmanın anlamı yok. Hemen sorusuna bakalım. Resme baka baka soruyu çözeceğiz. Klon kuzu. Yani bu kuzu. C konuyla aynı özelliğe sahiptir. C ile mi aynı? Hayır. Bakın çekirdeği kimden aldıysam. Çekirdeği A koyunundan aldım. Klon kuzu C ile değil A'ya benzer. Bir yanlış. 2. B koyunun sahip olduğu DNA laboratuvar ortamında taşıyıcı koyuna aktarılır. B koyunun sahip olduğu DNA. Ben B koyunundan DNA almadım. Ben B koyunun çekirdeğini aldım. Ya çekirdeğini çıkarıp attım. Ben hücresini aldım. O da gitti. Koç klonlamak istersek A koyunu yerine koçun vücut hücresini, yani buraya bir boynuz yapalım şöyle iki tane. Bu koç olsaydı onu koyardım. Onun çekirdeğini alır ve yoluma devam ederdim. Yani A koyunundan yardım alman lazım. A koyunun yerine koçu koyarsın, koçu klonlarsın. Olay bu. Siyah bir koyun koyarsın, siyah koyunu klonlarsın. O yüzden cevap Bursa. Kimin çekirdeğini alırsak ona benzer yavru çıkarırız. A'ya benzeyecektir yani bu Dolly. Tamam. Çekirdeği çünkü A'dan aldım. Tüp bebek yöntemi çocuk sahibi olamayan birçok kişinin gebelik şansını arttırmak için yardımcı üreme teknikleri kullanılır. Onlardan birisi tüp bebek. Bu tüp bebekte anneden yumurta hücresini alıyorsunuz, babadan sperm alıyorsunuz ve bunları laboratuvar ortamında döllüyorsunuz. Bu döllenme işlemi bakın şeye benzemesin, Dolly gibi değil. Bir yumurta ve sperm alındı. Bunları çiftleştirme. Demek ki bunlar vücut içinde olmuyor. Birbirlerine kimyasal sıvı salgılıyorlar, demek ki birleşemiyorlar. Laboratuvarda deniyorlar. Laboratuvarda da mı olmadı? Bu resme dönüyoruz. Yumurtanın içine şırıngayla zorla sperm içine sokuyorsunuz. Zorla sperm içeriye sokulduğu için buna mikro enjeksiyon yöntemi veya aşılama yöntemi deniyor bu olaya. Ve daha sonra yumurta ile sperm birleşince adı ne oluyor? Zigot. Zigotu alıyorsunuz. Annenin rahmine koyuyorsunuz. Bu annenin rahminde büyüyor, büyüyor, büyüyor ve bebek belli bir zaman sonra dünyaya geliyor. Normalde vücutta gerçekleşmeyen döllenmeyi dışarıda yapıyorsunuz. Buna da tüp bebek deniyor. GDO'da biyoteknolojik yöntemlerle canlıların sahip olduğu gen dizilimleriyle oynayarak mevcut özelliklerin değiştirilmesi, canlılara yeni özellik kazandırılması. Bakın bunu gen aktarımı, gen tedavisiyle yapabilirsiniz. Peki biyoteknolojinin uygulama alanlarına bakalım. Tıp, gıda, bitki, hayvancılık, çevre. Sorudan anlarsınız zaten. Bakın daha sağlıklı hayvanların üretilmesi. Hayvancılık ya da şıklarda hayvancılık göremediniz. Tarım, çiftçilik. Onu işaretleyin. Tohum veriminin arttırılması, bitki tamam, şıklarda yok. Tarım. Meyveli yoğurt, gıda bariz bir şekilde. Bakın zaten para var demiştim ya. Hastalıkların teşhisi sağlık. Sağlık, tıp, eczacılık. Artık bu sizin zekanıza kalmış bir şey. Yani bu cümlenin neyle ilgili olduğunu. Bak şuraya bak ne diyor? Arıtma tesislerini suyun temizlenmesi için kullanabilirsin diyor. Çevreye uygun, çevre temizliği. Bu kadar. Biyoteknolojinin son bölümü, yani olumlu ve olumsuz yanları.
Besinlerin içeriğini zenginleştirebilirsin. Alerjik özellikleri azaltabilirsin. Benim mesela alerjim var diyelim. Neye? Elmaya. Elmaya alerji olan genimi çıkarırsın. Gen tedavisiyle tedavi edersin. Nesli tükenmekte olan canlıları klonlarsın. Bakın az önce klonlamayı koyunda yapmışlardı. Panda için yapabilirsin bunu. Daha dayanıklı bitkiler. Raf ömrünü uzatma. Yani o markete gittiğinizde raf ömrü uzatılabilir. Yapay organlar yapılabilir. Plastik atıkları tüketen o dışkıları yiyen bakteriler yaparsın. Suyu arıtırsın. Çevre kirliliğini engellersin. Toprağa karışmış o plastikleri yiyen bakteri yaparsın ki yapılacak bu yakın zamanda. Besin zincirinin bozulmasına sebep olabilir. Bu da olumsuz. Anlatmıştık. Sen bitkiyi dayanıklı hale getirdin. Böcek onu yiyemedi. Böceğin nesli tükendi. Yani daha doğrusu sayısı azaldı. Böceğin sayısı azalınca kuşlar onu yiyemedi. Hayırlı işler. Herkese sıkıntı. Canlı sayısı azalacağı için biyolojik çeşitlilik azalır. Ekolojik denge bozulacaktır. Artmış alerjik reaksiyon riski varmış bir de. Bunu kitabınızdan bulduk. Milli Eğitim kitabından. O da şu. Şimdi benim fıstığa karşı alerjim var ya. Ben dedim ki fıstığın bir özelliğini alıp elmaya aktarma deneyleri yaptım. Fıstığın genini elmaya aktardığım için, hani gen aktarımını kullandığım için fıstıktaki özellik elmaya geçer. Bu sefer elmaya karşı da benim şeyim başlar, alerjim başlar. Artmış alerjik reaksiyon riski bu. Olay bu yani. Antibiyotik direnç genleri, yani bu direnç genleri bize değil de şeye geçerse, bakterilere ve virüse geçerse, bakteriler ve virüsler antibiyotiğe karşı direnç kazanırlar. Bu direnç kazanırsam ben bu virüsü nasıl öldüreceğim? İlaçlar bir işe yaramayacak. Çünkü virüsün DNA'sı mutasyona uğradı. Bu da tehlikesi. Tamam. Olumsuz yanları. Hemen sorulara bakıyoruz ve bitiriyoruz. Hangisiyle çelişmektedir? Genetik mühendisliği biyoteknoloji yöntemlerini araç olarak kullanan daha geniş kapsamlı bir bilim dalıdır. Genetik mühendisliği biyoteknoloji. Hayır. Biyoteknoloji genetik mühendisliği. Bak buradan da belli oluyor. Kimin kimi kullandığı. Çelişen şey Adana. Geçiyorum bunu da. Kolaydı. Tersten sormuşlardı. Meyve sinekleriyle araştırma yapan bilim insanları karşılaştırma yöntemiyle 12 meyve sineğinin çeşidinin gen haritasını inceledi. Araştırmacılar milyonlarca yıl içerisinde meyve sineklerinin nasıl değişime uğradığını, genlerinin yaşam koşullarına göre nasıl mutasyona uğradığını tespit etmek için çalışırken bazı genlerin değişime uğramadığını ancak bazı genlerin de çevre koşullarına göre değiştiğini fark etti. Bir kısmı değişime uğramış, bir kısmı uğramamış. Düz yaptım. DNA'yı oluşturan harf dizilerini inceleyen araştırmacılar, yani bunlar bir genetik mühendisleri, bunları yapanlar, hangi dizilerin değişime uğradığını, hangilerinin değişime uğramadığını tespit etmiş ve meyve sineklerinin kapsamlı gen haritasını çıkarmış. Alın size genetik mühendisinin bir çalışması daha.
Gen haritası çıkarmak. Bu da insanlarla ilgili böyle bir çalışma yapabiliriz diyor. Hangisi söylenemez? Meyve sineklerinin gen haritasının çıkarılması farklı araştırmalara yol gösterir. Bu sayede insanlara yardım edeceğiz demişti. Bazı genlerin çevre koşullarının etkisiyle değişmesiyle mutasyon oluşmuştur. Tamam, söyledi. Meyve sineklerinin gen haritasının çıkarılması genetik mühendisin çalışma alanına girmektedir. Evet, şimdi konuştuk. Meyve sineklerinin gen diziliminde saptanan değişimler kısa bir zamanda, uzun zamanlarda olduğunuz milyonlarca yıldan bahsetmişti. Paragraftan bir Türkçe sorusu çözer gibi çözdük. Domatesler eski lezzetine kavuşacak. Son 200 yıldır tohum ıslah çalışmaları, yani güçlü olanı hayatta tutuyorduk ya, ürün elde etmeye dayalı olarak yapılmakta. Bu çalışmalar sırasında domateslerin tat ve aroma karakterlerini kaybetmişiz. Sulu domates yapayım derken tadını kaybetmişim. Bilim insanları yeni çalışmalarda ıslah edilmemiş, yani henüz dokunulmamış yabani tipleri alıp bugünkü bitkilerle aktaracakmış onların özelliğini. Tamam. Domatesleri eski tat ve kokularına kavuşturacağım diyor. Süper bir yöntem değil mi? Vitamini de arttırırım diyor. Yani yabani domateslerimiz var. Henüz tadı madı süper. Ama bizim yıllardır yaptığımız ıslah çalışmalarıyla tadı gitmiş. Tatsız tuzsuz domateslerimiz var. Yabani domates. Bunları çiftleştireceğim. Bunlara gen aktarımı yapacağım demiş. Genler üzerinde yapılan değişiklikler başka karakterlerin kaybolmasına sebep olabilir. Bakın buradaki değişiklik yaparken tadını kaybettim. Doğru. Biyoteknolojik faaliyetler her zaman canlı doğasına uymayan yapay yöntemlerle gerçekleşir. Hayır, doğal yöntemlerle de olabilir. Yapay doğal ıslah çalışmaları yok muydu? Güçlü olanı seçmek için. Genetiği değiştirilmiş organizmalar kendi aralarında çaprazlanarak istenilen özelliklere sahip hale getirilebilir. Şu ikisini çaprazlarım, bu hale getirebilirim. Bunu da yaparım. Bursa. Hemen son soru. Bu soru bilerek koydum. Uzun bir soru. Hemen özet geçeceğim. Boşuna süremizi kaybetmeyelim yine. Bir sinek larvası varmış ve sinek larvası meydanda ne bulursa kabuktur, taştır, maçtır kendine koza örüp içinde saklanıyormuş. Sonra bir kuyumcu bunu görmüş ve bu katli sineğine altın tozu vermiş. Ve yaptığı, bu da altın tozunu alınca bu sefer hangi adam, yani ben bu adama demir tozu verseydim demirden yapacaktı. Altın tozu vermiş ve bu yapmış olduğu çalışmayı altınla kaplamaya başlamış. Bakın ben bu katli sineğinin DNA'sını bozmadım. Onun kullanmış olduğu ham maddeyi değiştirdim. Ham madde topraktı, taştı, tahtaydı. Ben ona altın tozu verince altın tozundan yapmaya başladı bu kozaları. Ve verdiği bu şekilleri adam satmaya başlamış.
Peki larvaların doğal ortamdaki maddelerle oluşturduğu koza, şu koza avcılardan korunması için değil mi? Adaptasyon için yaptı bunu canlı. Koza oluşturma katli sinek larvaları için fiziksel koşulların bertaraf edilmemesine neden olan olumsuz bir özelliktir. Olumsuz bir özellik değil ki, iyi bir özellik. Gitti. Sanatçının larvalarının değerli madenlerle oluşturduğu yapılardaki takı eşyalarını yapması biyoteknoloji örnektir. Şimdi bu şık olduğu için bu soruyu buraya koydum. Bu biyoteknoloji örneği mi? Yani ben katli sineğini altın yapmayı mı öğrettim? Yoksa altından koza örmeyi mi? Altından koza, altın yapmayı öğrenmediği için, bir gen aktarımı olmadığı için biyoteknoloji değil. Larvaların koza oluşturma davranışı ortamda bulunan maddelere göre değişkenlik gösterir. Yani ortamda bulunan madde neyse evet değişkenlik gösterir. Peki burada ben 1'e de doğru demiştim. Larvaların doğal ortamdaki maddelerle oluşturduğu koza avcılardan korunması yaşama şansını, yani ikisi de doğru. A ve D. Ünitemiz noktalandı. Hepinize başarılar dilerim.